CHP Kuşadası Gençlik Kolları üyeleri Boğaziçi öğrencilerine destek için yaptıkları basın açıklamasının ardından 15 parti üyesine kesilen para cezasına itiraz etti. Aralarında belediye meclis üyesi Emre Fazlılar'ın da bulunduğu 15 partili itiraz dilekçelerini Kuşadası Sulh Ceza Hakimliği'ne teslim etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası Gençlik Kolları, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin gözaltına alınmasını protesto etmek için düzenledikleri basın açıklamasının ardından 15 parti üyesine kesilen para cezasına itiraz etti. Aralarında Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi Emre Fazlılar'ın da bulunduğu 15 partili itiraz dilekçelerini Kuşadası Sulh Ceza Hakimliği'ne teslim etti. CHP Kuşadası Gençlik Kolları geçtiğimiz haftalarda Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine yapılan sert müdahaleye tepki göstermek için bir basın açıklaması düzenlemişti. Ardından açıklamaya katılan 15 parti üyesine pandemi kuralları çerçevesinde kaymakamlıktan izin almadan toplu organizasyon düzenledikleri gerekçesiyle 3450'şer Türk Lirası para cezası kesildi. CHP Kuşadası Gençlik Kolları bu kararı protesto etmek amacıyla ilçe örgütü binasında bir basın toplantısı düzenledi. CHP Aydın İl Başkanı Ali Çankır, Aydın Kadın Kolları Başkanı Ayşe Özdemir, Aydın Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Dinç, Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, Kuşadası Kadın Kolları Başkanı Ayşegül Dağlı, Kuşadası Gençlik Kolları Başkanı Simge Mıkıroğlu, İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyeleriyle Kuşadası Belediye Meclis üyelerinin katıldığı açıklamada hükümetin muhalefete yönelik uyguladığı antidemokratik politikalar eleştirildi.
Bu ülkenin kurucusu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygılarını iletmek, bağlılıklarını iletmek ve Türkiye'deki hukuksuz ve demokrasi gidişe olan tepkilerini sessiz bir dille ifade etmelerinden kaynaklanan 15 tane partili arkadaşımızın cezaya maruz kaldığına şahit olduk. Bugün de bu arkadaşlarımız hep beraber itirazlarını yapacaklar.
Bu ayın 9'unda 15 arkadaşımıza, ilçe başkanı olarak bana, kadın kolları başkanımıza, genç kolları başkanımıza, ilçe yöneticilerimize ve genç arkadaşlarımıza idari para cezası tutanağı hazırlanmış ve hepimize Atatürk anıtına gittiğimiz için, İstiklal Marşı okuduğumuz için, saygı duruşunda bulunduğumuz için 3450'şer lira idari para cezası kesilmiş.
Toplantının ardından Cumhuriyet Halk Partisi Aydın ve Kuşadası İl ve İlçe yöneticileri partililerle birlikte Kuşadası Adalet Sarayı'na yürüdü. Haklarında 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu gereğince para cezasına çarptırılan 15 partili Kuşadası Sulh Ceza Hakimliği'ne itiraz dilekçelerini teslim etti.